Good afternoon. <clears throat> At the Federal Reserve, we are strongly committed to achieving the monetary policy goals that Congress has given us: maximum employment and price stability.
Evet arkadaşlar, cümleten merhaba, iyi geceler diyorum hepinize. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Fed kararı geldi. Fed faiz kararını açıkladı ve birçok sorunun da cevabını vermedi. Baştan bunu söylemek lazım. Çünkü e, birçok soru vardı. Birçok sorular soruldu Fed başkanına. Fed faiz kararını açıkladıktan sonra kripto varlıklarda, bilhassa Bitcoin'de ileri bir hareket oldu. Olumlu bir algılama oldu ilk başta. Sonrasında çok kısa bir metin yayınlamışlar ve metinde birçok belirsizlik olduğu için, yani ne yapacağını anlatmadığı için, tam olarak net olarak ortaya koymadığı için Fed maalesef ki maalesef otuz sekiz bin altı yüzlere gelen fiyat, işte Nasdaq'ta yüzde üçlük bir rally oldu bir anda vesaire derken bir anda gördük ki, bir anda baktık ki Amerikan on yıllık faizler o anda bir yetmiş beşten bir seksen beş, hatta bir seksen sekizlere ilerledi bir anda. E bunun ardından tabii insanlar bir ne oluyor dedi. Yani görmediğimiz ne var? Metinlere baktılar ve Twitter'da takip etmeye başladım. Büyük ekonomistleri, büyük traderlara vesaire paylaşımlarına baktım. Fed net değil falan gibisinden açıklamalar görüyordum. Ardından Powell konuşmaya başladı. Powell konuşmaya başladıktan sonra da piyasada gene inanılmaz bir fiyat hareketleri. Az evvel otuz yedi bin altı yüz dedim, otuz sekiz bin altı yüz diyecektim arkadaşlar. otuz sekiz bin altı yüzleri gördükten sonra dediğim gibi, hatta otuz sekiz bin dokuz yüzleri gördükten sonra bir anda e, Powell'ın konuşmasıyla birlikte metini de kısa bir metin olması ve net, belirsiz bir metin, metin olması dolayısıyla insanlar, ekonomistler şaşkınlıkla karşıladılar. Çünkü iki bin yirmi iki yılının ilk toplantısıydı. Net olarak işte şu tarihte taper, yani varlık alımını bitireceğiz. Bu tarihte şu kadar faiz artıracağız. İşte olmazsa bu kadar faiz daha artıracağız. Enflasyonla savaşacağız, mücadele edeceğiz. İşte bilanço küçültümünü şu tarihte başlayacağız. Bu kadar, bu kadar, bu kadar küçülteceğiz gibi açıklamalar beklediler ama bu açıklamaların hiçbirisi gerçekleşmedi. Sadece düşünüyoruz, yapmayı planlamayı da düşünüyoruz gibi böyle net olmayan, ortada bırakan, işte piyasaları izleyeceğiz, enflasyonu izleyeceğiz, işte hızlı tedbir alacağız vesaire gibi açıklamalarda bulundu Powell. E bunun içinde en olumlu olan açıklaması neydi arkadaşlar? Şuydu. Net olarak e, dedi ki piyasaları izleyeceğiz. Geçmişte çok ağır hareket ettik. Bu defa o kadar ağır hareket etmeyeceğiz. Peki konu başlıkları nelerdi? Onlara geçelim, onlardan bahsedeyim. Faiz artırımı bekleniyordu. Mart ayında faiz artırmayı düşünüyoruz dedi. Yani artıracağız demedi. Düşünüyoruz dedi.
Ne kadarlık bir e, faiz artırımını düşünüyorsunuz gibi bir soruya da o zaman bakacağız dedi. Yani o, o etapta bakacağız dedi. Varlık alımlarıyla ilgili dediğim gibi bir soru geldi. Varlık alımlarını tep, e, taper'ı ne zaman bitireceksiniz diye. Mart ayının ikinci haftasında bitirmeyi düşünüyoruz dedi. E şimdi bunlar hep böyle düşünüyoruz, yapmayı planlıyoruz falan gibi. Hani Fed'in yazdığı metinde şu ayda şu olacak, ikinci çeyrekte bu olmasını bekliyoruz, enflasyonun gerilemesini bekliyoruz falan gibi cümleler bekledi ekonomistler, traderlar, ama bunların hiçbirisi olmadı. Yani Powell konuşmaya başlamadan önce dediğim gibi Nasdaq'ta yüzde üç buçuğa yakın bir hareket oldu faiz artırımından sonra. E ardından baktık kripto varlıklarda ve Bitcoin'de otuz sekiz bin dokuz yüzler geldi bir anda. Ama sonrasında bir de baktık ki mantıksız. Ney mantıksız olan? Amerikan on yıllık faizler. Amerikan on yıllık faizlerin bir anda bir yetmiş beşten bir seksen sekizlere gitmesi tabii ki insanları bir anda bir korkuya saldı. Çünkü neden? Mart iki bin yirmide kripto varlıklar on iki bin dolardan üç bin sekiz yüz dolarları görüp o anda beş bin dolara geri çıktığı dönemde, yani piyasanın çöktü dediğimiz yüzde iki yüz seksen değer kaybettiği dönemde neydi? Amerikan var, e, on yıllık faizleri ikilere ilerlemişti. Ve bunu da gören, yani bunu bilen insanlar baktılar ve ona göre pozisyonlarını aldılar kendilerince. Bilanço, az-, bilanço azaltımı, yani dolar yakımı ne kadar olacak, nasıl olacak hiçbir şekilde açıklama yapmadı. Bakacağız dedi, izleyeceğiz. Enflasyonla karşı ne yapacaksınız gibi bir soruya yani izleyeceğiz dedi, sadece izleyeceğiz dedi. Bu enflasyonun dedi sebebi biz değiliz. Enflasyonu yaratan biz değiliz. Fiyatlardaki alım satım arasındaki dengesizlik ve tedarik zincirlerinin kırılmış olması dedi. Tedarik zincirlerinin doğru noktaya gelmesinin ardından yeniden enflasyonun yıl sonu hedefinin yüzde iki olduğunu söyledi. Yani şu anda yüzde altı buçuğun üzerinde bir enflasyon var. Amerika'daki, e, Amerika'da uzun yıllar yaşamış, ticaret yapmış, işte e, hani varlıklı bir arkadaşımla konuştuğum zaman yani yüzde altı diyor, çılgın bir rakam. Amerika'da yani bu diyor kabus. E bu taraftan bakıyorsun Fed alışmış demek ki, yani enflasyonla mücadele edecek mermisi yok. Atamıyor. Atamıyor yani, atamıyor. Diyor ki gelişen ekonomiler, gelişen ülke ekonomilerini de düşünmemiz lazım. Diğer ülkeleri de düşünmemiz lazım vesaire. Ama yani burada tamam tabii ki diğer ülkeleri düşün, gelişmekte olan ekonomileri düşün vesaire. Doğru. İyi bir karar. Ama öbür taraftan baktığın zaman yani sen bir şey yapmıyorsun. Yani ortaya net bir şey koymuyorsun.
Hani Türkiye'de ekonomistlerin e, neden yabancıların borsalardan, B I S T'ten kaçtığını, Türkiye'den kaçtığını e, cevaplamalarındaki en büyük neden neydi? İşte belirsizlik var. Belirsizliği sevmez ekonomi. Para belirsizlikten kaçar derlerdi. E şimdi gördüğümüz kadarıyla ko-, yani Powell da hiçbir şekilde doğru bir açıklama yapmadı ki, net bir şey ortaya koymadı. Göremedik yani net bir şey. Hani burada demek ki ya kullanacak mermileri yok ellerinde ya da duruma göre pozisyon alacaklar. Ama duruma göre pozisyon alacaksan eğer bunu da net bir şekilde ortaya koy. De ki enflasyon yüzde yediye çıkarsa ben yüzde iki faiz artıracağım de gibi. Ama baktığın zaman hiçbir şey yok ortada. Yani Mart ayında faiz artırmayı düşünüyoruz diyor. Yani artıracağız demiyor. İşte Mart ayının ikinci haftasında diyor taper alımını, varlık alımını, taper'ı diyor kaldırmayı düşünüyoruz diyor. Yani kaldıracağız demiyor. E piyasanın beklentisi neydi? Her fa-, her fa-, Fed toplantısında faiz artırımı bekliyordu piyasa. E ama sen sadece düşünüyoruz dedin. E tamam, olabilir, düşünebilirsin. Ama bunu net olarak ortaya koyman gerekiyor. Yani öyle olması gerekiyordu. E şu anda insanlar inanılmaz bir şekilde bakıyorum ben, fiyat hareketlerine de bakıyorum. Yani ne yaptığını bilemez bir durumda. Yani vadeliler de, Amerikan vadeliler de ne yaptığını bilmiyor ve kimse ne yaptığını bilmiyor. Yani şu an beklemenin en doğru şey olduğunu ben düşünüyorum. Ha bugün Rusya'dan bir açıklama gelmişti. Geçmişte e, Rusya ne demişti? Biz dedi, pardon, Rusya'daki Merkez Bankası dedi ki biz dedi bu şeyden e, Bitcoin madenciliğinden ve kripto paralardan, kripto varlıklardan rahatsızız dedi. Ama Rusya devletinin hazinesi de, Hazine Bakanlığı da bundan memnun olduğunu ortaya koymuştu. Putin'den bugün bir açıklama geldi. Putin dedi ki e, biz dedi kripto varlıklara ve kripto madenciliğinin gelişimine e, şey değiliz, karşı değiliz. Bu konuda da Hazine Bakanlığı'yla Merkez Bankası'nın istişarelerde bulunup e, bu konuda kararlar alacağını düşünüyorum dedi. Ki onlar da işte Putin'in dediği emirdir. E, bu emri yerine getirecekler, istişare yapacaklar ve bu korkulu rüyadan, yani bu futtan aslında hemen kısa bir dönemde uyanmış olduk. Bu da aslında güzel oldu. Bir taraftan bakıyorum, yani altında bir satış var. E, dolar euro karşısında değerlendi. Ama öbür taraftan bakıldığı zaman aynı zamanda da <clears throat> Euro'nun dolara karşı değer kaybı var. Gram altında ve e, ons altında biraz düşüş var. Yani Fed piyasanın beklediklerini, istediklerini ortaya koymadı. Piyasada belirsizlik vardı. Bu toplantıda belirsizliğin ortadan kalkacağını düşünüyorlardı ama bu düşünce gerçekleşmedi. Ve bununla ilgili olarak da şu anda piyasadaki dalgalanma devam ediyor. Bu dalgada dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü nereye ne yapacağını bilemiyoruz. Bilhassa bir iki gün piyasadan belki de uzak durmanız mantıklı da olabilir. En azından kaldıraçlı piyasalardan. E biz bu Amerikan on yıllık faizleri gördüğümüz zaman spottaki aldıklarımı ben hemen sattım. otuz sekiz bin üç yüzlerden ve oradan da küçük bir short pozisyon açtım bir arkadaşımla beraber. İstişaremizi ona göre yaptık. E, bu arada M G M Kripto Twitter'da e, hesap açtık arkadaşlar. Bu hesabı da takip alabilirsiniz. Hızlı bilgilendirmeler için bunu kullanmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda YouTube'da da gönderi bölümünde işte topluluk bölümüne tıklarsanız, bizim kanalımızın topluluk sekmesine tıklarsanız burada da e, ani acil gelişen durumlarda ani olan durumları paylaşmaya çalışıyoruz. Orada anketlerimiz var, güzel katılım da oluyor. Oraları biz de takip ediyoruz. En azından bir piyasa öngörüsü ortaya koyuyor. Söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Acil bir şey olursa gene e, Twitter'da veya şeyde paylaşım yaparım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Bay bay. Kendinize çok dikkat edin. Piyasaya dikkat edin arkadaşlar. Bay bay.